Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size ders çalışma programı nasıl hazırlanır bundan bahsedeceğim. Ben mezuna kalıp tıp fakültesi kazanan biriyim. Bundan dolayı sıfırdan en yüksek seviyelere ulaşmak için doğru yapılması gereken çalışmaların birçoğuna hakim olduğumu düşünüyorum. Ee, çok fazla yanlış program hazırladım. Çok fazla gereksiz şeye çalıştım. Çok yanlış ilerlediğim dönemler oldu. Ama bunların hepsini kendi üstümde yanlışlar yaparak deneyimledim ve doğrusunu öğrendim. Bu tecrübelerimi de size aktarmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar temel bir şey var. Bu Y K S dediğimiz sınavın ya da K P S S, artık hangi sınava gireceksen temeli matematikten geçiyor. Neden matematikten geçiyor? Size kendi üzerimden örnek vereyim. Ben sınava ilk girdiğim sene T Y T sıralamam on dört bindi. Ama A Y T matematikte on yedi on sekiz net yaptığım için bu kötü matematik beni on dört binlerden otuz altı bine kadar attı. İkinci senede ise benim T Y T'm otuz iki bindi. Yaptığım kırkta kırk A Y T matematik sayesinde otuz iki bin gibi bir sıralamadan kendi sıralamamı on dört binlere çektim. Burada tek fark A Y T matematik. Daha kötü bir T Y T sonucu yapmama rağmen A Y T matematiği full çekmiş olmam beni çok çok ileriye attı. E tabi sadece A Y T matematik çalışarak da bu süreci götüremeyeceğimiz bir bilindik bir şey. Bizim T Y T ve A Y T dengesini kurmamız gerekiyor. Zaman zaman T Y T'ye odaklanmamız, zaman zaman A Y T'ye odaklanmamız, kimi zaman da yarı yarıya elli elli götürmemiz gerekiyor. Şimdi bir program yaparken sizin temel olarak dikkat etmeniz gereken şey güncel bulunduğunuz netler. Misal altmış net, yetmiş net civarında bir T Y T yapan bir öğrencisin. A Y T'en de bu netlerde olan birinin yirmi beş otuz civarıdır. Sen bu düzeyde önce bir matematik netlerine bakman lazım. Mesela yirmi netin altında matematik yapan bir öğrenci, on beş netin altında bir T Y T matematik neti yapan bir öğrenci deneme çözmesine gerek yok. T Y T matematik adına. Hatta genel olarak da deneme olarak sıklığını çok yapmaması gerekiyor. Neden? Çünkü senin daha konu eksiğin var. Arkadaşlar bu benim de yaptığım bir hataydı. Bol bol deneme çözerek netlerinizi asla ama asla yükseltemezsiniz. Mesela kırk beş net olan biriyle konuşuyorum. Bana yazıyor işte, e, Metehan şunu böyle yapmak istiyorum, bunu böyle yapmak istiyorum. Abi sen ne önerirsin diye. Diyorum ki T Y T netin senin kırk beş. Sen niye deneme çözüyorsun? Abi yanlışlarımı görmek için çözüyorum. E sen yüz yirmi sorunun zaten üçte birini yapabiliyorsun. Senin yanlışın ya da eksiğin ne diye görmeye bir şey yok ki. Senin birçok şeyin eksik. Sen rastgele bir konuyu seç, çalış. E zaten o senin muhtemelen eksiğin olacak. Senin oturup konu çalışman gerekiyor. Elemeler yapman gerekiyor. Soru bankası üzerinden çifte dikiş yapman gerekiyor. Belli aralıklarla geriye dönüp çalışma yapman gerekiyor.
Şimdi mesela bu hafta ben bir Y K S öğrencisi olsaydım, yirmi bir Ağustos pazartesi günü kendime program yapacak olsaydım nasıl çalışırdım? Bunun programını ben zaten video sonunda size Instagram'ımı da söyleyeceğim. Instagram'da hikayelerde paylaşacağım. İsteyen gidip Instagram'dan benim yaptığım taslak programın tam haline bakabilir. Ama şu anda size buradan kabaca bahsetmek istiyorum. Sabahları matematik çalışarak başlardım. Neden? Çünkü benim zaten eksiğim var ve sınavda aslan payı, yani beni en çok insanların önüne geçirebilecek olan ders matematik. Sağlam kafayla bir matematik çalışması yapardım. yirmi netin üstündeyse bir T Y T matematik denemesi çözerdim. yirmi netin altındaysa böyle bir konu çalışması, mesela bir oynatma listesi bakardım. O oynatma listesinden tak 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 hocanın konusunu dinlerdim. Soru çözüm videosu izlerdim. Sonra soru çözümü yapardım. E, T Y T matematiği yaptım. Öğlen oldu artık. Yani iki üç saatimi aldı T Y T matematik. Ona büyük bir mesai harcadım. E, sonra bir mola, iki üç gibi yeniden derse dönüş. İlk döndüğüm zaman da bir on birinci sınıf fen ya da on birinci sınıf matematik ya da on birinci sınıf sosyal bir, artık hangisiysen. Ama benim tercihim sağlam kafayla bir feni de aradan çıkart. E neden Metehan matematiği koymadın oraya da feni koydun? E zaten sabahtan ilk başta matematikle başlamıştık. Kafa yoruldu. Ondan sonra bir daha matematik çok sarmaz diye bir fen yaptın araya. Kafan da dinlendi. E sonra bir daha A Y T matematik koydun. Yani demek istediğim şey şu. Senin artık, e, konu eksiklerin üzerinden gitmen gerektiği için ve muhtemelen birçoğunuzun da yaşadığı en büyük problem matematik eksikleri olduğu için matematiğe abanmayı ihmal etmeyin. Türkçe ve sosyalde denemeler çözebilirsin belli aralıklarla. Ee, bir de şu konuya açıklık getireceğim. Düzenli paragraf çözme alışkanlığı diye bir şey var. Ben çok bunun taraftarı olan biri değilim. Belli bir netin altındaysan tamam, kabul edilebilir bir şey. Yani okuma yazma sıklığı çok olmayan insanlar, hani sürekli bir şeyler okumayan insanlar Türkçe netleri yirminin altındaysa mesela paragraf çözsün düzenli, ama otuz nete yakın bir paragraf yapan bir insan neden düzenli her gün paragraf çözsün ki? Şöyle söyleyeyim, günlük düzenli yirmi tane paragraf çözdüğünü kabul edelim. yirmi paragraf yirmi beş dakikanı alır. yirmi beş dakika. Ha, günde yirmi beş dakika. Haftada kaç gün var? Ya da direkt ay bazında gidelim. yedi yüz elli dakika. Sınavda kadar sekiz ay var desek bir buçuk çarpı dörtten altı bin dakika gibi bir şeye denk geliyor. Bu da yaklaşık olarak yüz saat ediyor. Sen yüz saat gidip paragraf çözeceğine gidip yüz saat A Y T matematik, A Y T fen, T Y T matematik çözsen senin için çok daha iyi olmaz mı? Paragraf dediğin şey kumardır. Her gün sen niye bu kumarı oynuyorsun? Sen paragrafta hızlanmak, sınavda öne geçmek istiyorsan son üç dört ay kala paragraf çözmeye başla. üç dört ayda zaten bu rutin alışkanlığı edindiğin zaman sınav anında tak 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 çözersin. Hani senin on ay on iki ay gibi bir uzun bir süre paragraf çözmene de gerek yok. Ee, Paragraf rutini çok yapmayın ama her gün problem çözebilirsiniz. Yani matematiği dediğim gibi her güne ekleyin. Fendeki eksikleriniz için de artık e, başlamanız gerekiyor. Eşit ağırlığı sayısalı yok bu işin. T Y T'de hepsinden sorumlusunuz. E, özetlemek gerekirse ideal bir programda matematik sizin büyük bir ağırlığınız, büyük bir çoğunluğunuz matematikte olmalı. Her gün düzenli T Y T ve A Y T çalışması yapın. T Y T çalışmasında matematiği kesinlikle her gün koyun. Matematik her gün çözülmeli. Matematik çözülmezse geriler. Bunu her gün yapmanız gerekiyor. Bir ay boyunca günde altı saat matematik çalışmak yerine iki ay boyunca her gün üç ay üç saat matematik çalışın. Yani ama her gün çalışın. on birinci sınıfta ise artık iki ders alabilirsiniz. Biri A Y T matematik olsun. Diğeri de e, yanına eklemek istediğiniz dersi seçin. O şekilde ilerleyin. Şimdi şuraya yazdığım Instagram adresimde size örnek taslak bir program paylaştım. Öne çıkarılanlarda da olacak. O baloncuklarda tıklayıp göz atabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru varsa aşağıya sorun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.